Merhaba arkadaşlar, yeni bir Top Eleven videosuyla tekrar karşınızdayım. Biraz sonra, yaklaşık bir dakika sonra Süper Kupa maçımız başlayacak. Yeni adıyla Nihai Kupa arkadaşlar. Dün Şampiyonlar Ligi'ni net bir skorla, beş sıfırlık skorla aldık ama yani gerçekten güzel bir maçtı. Rakip kırmızı kart gördü. on beş tane isabetli şutumuz var. Rakibin sekiz tane var. Normalde bu maçın hani on ikiye altı falan bitmesi lazımdı ama her iki kaleci de bakın rakibin dokuz, benim kalecim de yedi kurtarış yaptı. Yoksa bu skor daha farklı olabilirdi. Topa zaten sahip olan biz de toplam şut, isabetli şutla öndeydik. Rakibin gücü de bize yakındı arkadaşlar. Hani çok şey değildi ama, e, elit oyuncuları yoktu. Hani elitten kastım şey, narin kategorisinde oyuncuları yoktu. Şimdi, e, şimdiki rakibimiz bayağı bir güçsüz arkadaşlar bize göre. Şundan dolayı bizim oyun tarzı puanlarımız vardı. Onları çarpı yedi yaptık. Moraller tutuşuyor arkadaşlar. Ayrıyetten zaten kadromuz da kaliteli. Rakibin kadrosu üç dört üç gibi bir formasyon. Üçlü bir santroforla oynuyor. Defansa çok büyük açıklar verecek. Özellikle bakın A M C kısmı şurası. Yani bomboş. Umarım hani bizim için iyi olur. Bu tarz maçlarda arkadaşlar bazen oyunun şikeleri olabiliyor. Şikeden kastım ne? Sürpriz maçlar olabiliyor. Hani süper kupalarda özellikle çok iyi oynayıp, çünkü birinde benim başıma geldi. Bayağı güzel oynamıştım maçı. Ama rakip kaleci her şutu kurtarıyordu. Rakip de, e, iki tane gol attı. İki defa, iki defa kaleye geldi. Maçı iki bir kaybetmiştim. Hani öyle durumlarda oluyor ama inşallah bu sefer öyle bir şey olmaz. Çünkü hani bakın yani oyun tarzları çarpı yedide, moraller tutuşuyor, kondisyon full arkadaşlar. Rakip maçını da izlemiyor. Hücum bonusumuzu bastık. Arkadaşlar üç bir dört bir bir formasyonuyla sahadayız. Belki A M L ve A M R'ye alabiliriz bu oyuncularımızı. Belli olmaz. Evet, rakip maçını izlemeye gelmiş arkadaşlar. Ama bakın yüzde ikilik bonusu yok. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde, e, yeni geliştirdiğimiz santrafor Vahap gol kralı oldu arkadaşlar. Çok güzel bir golle başladık. Taktiklerimiz normal arkadaşlar. Yani her zamanki taktiğim, maça başlarkenki taktiğim benim budur arkadaşlar her zaman. Bakın A M C'yi boş bıraktı. Yani D M C'nin olmaması gerçekten çok sıkıntı bir durum arkadaşlar. Hücum ortadan kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. Ben şöyle bir yol izleyeceğim. A M C'me ileri ok vereceğim arkadaşlar. Takımı belki sert hücum uzun pasa alabilirim duruma göre ama şimdilik gerek yok gibi ya.
Evet, Yener arkadaşlar bizim, e, birkaç sezon önce yetiştirdiğimiz sağ bek. Hani özelliklerine bakalım. Ortası güzel, top sürmesi. Bu top sürmeyi, e, geliştirmemizin sebebi, e, M R'de de belki oynatabiliriz. Çünkü, e, top sürme şundan dolayı önemli. Kanat oyuncularında topu ileriye taşıma konusunda özellikle kanat oyuncularınızın top sürmesi iyi ise gerçekten etkili. Özellikle top sürme becerisi ve top sürme özel yeteneği arkadaşlar kanatlarda çok çok etkili. Yani onu gerçekten çok faydasını görüyorsunuz. Umarım sakatlık yaşanmaz. Yani, e, yedeklerimiz de var ama dün arkadaşlar, e, lig maçım vardı. Maçtan beraberlik bile alsam şampiyondum. Bu bugünkü maçtan da öyle. Beraberlik dahi alsam şampiyonum ligde. O yüzden maçı izlemedim. Hani dedim ki takım eşek değil ya. Hani alır maçı ya da berabere kalır. seksen dokuzda yediğimiz golle maçı kaybetmişiz. Rakip de aslında bizden güçsüz ama, e, üç bir beş bir formasyonuyla oynuyor. Yani maça girip çift santrafor uzun pas yapsaydım çok büyük bir ihtimal maçı alırdım ama hani dedim yani o kadar da gerek yok dedim yani hani alırlar dedim maçı en azından berabere ama son dakikada yediğimiz golle maalesef yenilmişiz. Sorun değil, bugünkü ligdeki rakibimiz kolay arkadaşlar. Hani o maçı bu sefer izleyeceğim. Çünkü gerçekten çok, e, ilginç bir durum ya. Evet, Şenkal'den çok güzel bir pas. Evet, dört sıfır. Şimdi, e, sert hücuma almıyorum arkadaşlar. Nedeni şu. Eğer takımınız gol atıyorsa, iyi oynuyorsa taktiği değiştirmeyin. Hani evet, sert hücum alsam belki daha fazla atak yaparım, gol atar gibiyim ama gerek yok. Hani takım şu an iyi oynuyor. Rakibin, e, isabetli şutu da yok. İsabetli, isabetli şutu, toplam şutu da yok yani. Hiç şut yok kaleye. Tabii bunda en büyük etki moraller tutuşuyor arkadaşlar. Morallerin tutuşması. Ayrıyetten oyun tarzı puanları. Hani dediğim gibi kupada adamı yenmek için dellendim. Token harcayarak top aldım. Sıkı şutlar etkinliğinde. Hani gerçekten o maç tam şikeliydi ya. Oğlum şut attırmayın şunlara ya. Çok güzel bir müdahale. Ama bu rakip büyük bir ihtimal bir tane de olsa şut atar.
Aslında adam bakın hani, e, kaybedeceğini, kazanamayacağını bildiğini, bildiği için yüzde ikilik bonus videosunu bile izlememiş arkadaşlar. İkinci yarı belki sert hücumu alabilirim. Onu söyleyeyim. Hani biraz daha fazla gol atmak için. Bakın arkadaşlar şu sağ bekimiz var ya, bakın ortasını geliştirdik ya onun. Bu herifin attığı paslar, ortalar, uzun paslar, bakın pas vermesi de yani yüz yirmi üç aslında kötü bir değer değil ama hani çok iyi değil ama gene de yüz doksan orta artı pas vermesi, diğer becerileri derken adam bir uzun pas atıyor, tak Şenkal Atasagun'un ayağına arkadaşlar. Evet, golün tam gelişme aşamasını göremedik ama olsun. Yani özellikle arkadaşlar beklerinizde defansif özelliklerinizi geliştirin ama ortayı da hani yüz seksen civarı yapın. yüz altmıştan yukarı olsun ki gerçekten adamların attığı uzun paslar şakkadanak santrafora A M C'ye gidiyor. Eğer iyi bir sağ bekse. Bakın sadece şu oyuncumuzun oyun tarzı full değil. Onun nedeni de, e, arkadaşlar maalesef puanımız yetmiyor. Hani o yüzden yapacak bir şey yok. Zaten santrafor, e, santrafor diyorum. Stopere pek düşen bir şey kalmadı. Hani bekler de atağa katılıyor zaten. Bu adam büyük bir ihtimal faul yapacak şurada bir yerde. Yapmadı. Evet, çok güzel. Bakalım on iki olur mu? Bilmiyorum. on iki sıfır biliyorsunuz rekor. Hani en fazla on iki fark oluyor. Yani Top Eleven'ın Süper Kupa tarihine geçebilecek bir maç. Yani herhangi bir şekilde sert hücumu alır mıyım? Biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten takım iyi oynuyor. Bence bu adam, e, arkadaşlar hani maçı bonusu izlemedi falan dedik ya. Bence bu adam takımına antrenman bile yaptırmamış. Bakın ç-, çok rahat gol atıyoruz. Hani bu kadar rahat da olmaması lazım ama adamın tezatlığı şu. Abim senin neyine üç santraforla oynamak? Hani abi sen beşli defans yapacaksın ya. beşli defans yapacaksın şu kadroya karşı. Önüne iki D M C, ileride de bir santrafor. Uzun pas, kontratak taktiği yapacaksın. Ya da kısa pas yapacaksın, topa sahip olacaksın. Bana topu vermeyeceksin. Hani üç santrafor senin neyine?
Evet, bakın dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Vahap gol attığında birebir golcü özelliği yandı. Normalde bu tarz geri dönen toplarda, e, özel sponsorun premium özel yeteneği arkadaşlar yanardı. Evet. Umarım sakatlık çıkmaz. Puanımız gitmesin. Hani oyuncuna, oyuncuya bir yedek var. Evet. Ama yani sakatlık puanımız gitmesin. Evet, çok güzel bir serbest vuruş golünü de attık. Evet, görüntü titriyor arkadaşlar. Oyun motorunda herhalde bir sıkıntı var. Umarım benim bilgisayarımda yoktur. Daha yeni topladım çünkü. Hayır, şut çektirmeyin o adama. Evet, toplamda iki şutu var rakibimizin. Arkadaşlar artık sert hücumu alıyorum. Hatta uzun pas yapıyorum. Takımı da abi herkesi şöyle ileriye alalım. Abi herkese ileri ok verelim. Şu zaten ileri oktaydı. Abi iki tane daha gol atsak çok güzel olacak. Yani senin neyine üç santraforla oynamak? Senin neyine ya? Bu adam yani Süper Lig'i nasıl aldı? İnanın bu oyunla, bu kadroyla hiç anlamış değilim ya. Bak bak hareketlere bak nasıl itiraz ediyor. Evet, büyük bir ihtimal, e, on iki olmayacak arkadaşlar. onda kalacak. Şenkal, Şenkal, Şenkal. üç, dört. dört gol Şenkal'den arkadaşlar. üç gol de santraforumuzdan. Oğlum. Yani o nasıl bir şey ya? Dibinden kaçırıyor. Yani böyle bir oyuncu nasıl kaçırıyor ya? Evet. Adam gol attı. Adam gol attı ya. Ya ben diyorum bakın böyle maçlarda arkadaşlar rakip ilk isabetli şutunda golünü atıyor ya. Abi resmen şike ya. Vallahi resmen şike ya. Defans uyudu uyudu ya. Ulan on ikiyi atar mıyız diyorduk, bir tane yedik ya.
Ama bakın gerçekten sert hücum alınca defans çok açık veriyor arkadaşlar. Bir de defansı biz ileriye çektik. Bir tek bu kaldı. Bu garibim üçüyle beraber kaldı. Yapacak bir şey yok. Evet, Süper Kupayı alıyoruz. Çok güzel bir animasyon olmasa da arkadaşlar gene de hani kupayı görebiliyoruz. Kupa yalnız küçük ya. Bakalım maçın adamı kim olmuş? Evet, santraforumuz olmuş arkadaşlar. Ama e, şimdi şöyle bir durum var bu tarz oyuncularda. yüz seksenden fazla olduğu için becerisi artık maçın adamı olunca beceri almıyor. Öyle bir sorun var arkadaşlar oyunda. Bence alması lazım. Sonuçta hak etti. Ama bakın burada normalde yazardı yüzde dört falan filan diye. Ama gene de bakın defansımız, e, toplamda yüzde dört beceri almış. Yani antrenmanda bu kadar almıyor. Gene de oyuncularımız da biraz kadromuz genç olduğu için arkadaşlar puanlarını aldı. Bakın burada ne diyor? İlk on birimizde bir oyuncu cezalı diyor arkadaşlar. Kim bu? Bir dakika, bu nerede ceza? Bu Elit Lig'de cezalıymış arkadaşlar. Şu arkadaş cezalıymış. Bunun yerine ben şu A M L'yi oynatırım. Ya da diyorum ki M C'yi oynatsam, şurayı boş bıraksam mı diyorum ama A M L ile oynayayım ya. Arkadaşlar dünkü maçı da göstereyim. Yani gerçekten ibretlik bir olay. Hani dedim, yani eşek değiller ya dedim. Yani bir puan da olsa alırlar. Alamamışlar arkadaşlar. seksen dokuzda gol yemişiz Tadic'ten. Yani, e, topa sahip olmada öndeyiz. Toplam şutta, isabetli şutta kafa kafayayız. Hani, e, rakibin gücü bizden düşük gözüküyor. Eyvallah ama, e, dizilişi iyi arkadaşlar. üç bir beş bir. Hani bizim, e, sevmediğimiz bir diziliş. Rakipte sevmediğimiz. E, bunu yenmenin yolu da ne? Arkadaşlar çift santrafor. Bakın defansı kötü olduğu için çift santrafor, uzun pas. Buradaki beşli orta saha bir halta yaramıyor. Eğer uzun pas oynarsanız ve santraforlar da iyiyse. Yani defanstan attığınız her top buraya geliyor. Ki zaten maçta da gördünüz, bu adamın attığı top A M C'ye çok rahat gidiyor. Santrafor'a gidiyor. Kaliteli bekleriniz varsa, iyi santraforunuz varsa uzun pas, sert hücumda veya hücumda fark etmez. O formasyonu yeniyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Bakın Elit Lig'de arkadaşlar gol kralı oldu oyuncumuz. Artık, e, Elit Lig'de o gol krallığında ödül veriyor arkadaşlar. yüzde otuz şut çekme. Bence ligdeki yüzde otuz bitiricilikten daha iyi bir özellik. Çünkü bitiricilik arkadaşlar iyi hoş ama bir yerden sonra bir halta yaramıyor. Şut yarıyor ama yani şut yüzde iki yüzün üzerindeyse oyuncunuza da bu tarz atıyorum duran top kullanan oyuncu veya serbest vuruş ustası falan varsa oyuncunuz gayet güzel goller atıyor serbest vuruştan, aklınızda olsun. Kadromuzda bu oyuncu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Neden cezalı? Hayır arkadaş, yeniliyorsunuz bari. Bakın kırmızı kartta görmüş oyuncumuz. Rakip de galiba kırmızı kart. Dakika birde görmüş. Yani rakip on kişi oynamış arkadaşlar. Maçın başından bu yana iki sıfır öne geçmişiz. Bir tane yemişiz. Ama bakın burada işte Şenkal Atasagun sakatlanınca oyunun rengi değişiyor arkadaşlar. Çünkü A M C'ye bir alternatifimiz maalesef yok. Onun yerine bu M C girmiş. Zaten şöyle bir durum vardı. Ben maçı izlesem, çift santrafor oynasam bile büyük bir ihtimal gene bu sakatlanacaktı. Gene maçı berabere bitirecektik büyük bir ihtimal. Hani yenme ihtimalimiz yoktu. Çünkü çift santrafor olmadan üç bir beş bir forma, pardon üç bir beş bir ama santraforlu olan şey A M C'li olan pardon e, formasyonda yenmeniz rakibi çok zor. Neyse bugünlük hani artık şu maçı kesin izleyeceğim. Rakip çok güçsüz bizden ama hani gerçekten riske atmayacağım. Hani Fenerbahçe'nin yıllar, yıllar önce Denizli faciasını yaşadığı gibi facia yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Kaldı ki e, bakın rakibin de arkadan gelen herifin de averajı yüksek arkadaşlar. Yenilirsem bu herif de yenerse averajda bizi şampiyonluktan eder. O yüzden hiç risk almaya gerek yok. Süper Kupa'da, daha doğrusu nihai Kupa'da ona bir şekilde yendik. Süper Kupamız buraya geldi. otuzuncu Şampiyonlar Ligimiz oldu arkadaşlar. otuz ikinci Süper Kupamız oldu. Hayırlısıyla diğer sezon şurayı da elli ile görmek istiyoruz. elli olsun bizim olsun. Dile kolay elli lig şampiyonluğu. Lig şampiyonluğu arkadaşlar Top Eleven'da aslında o kadar sıkıntı değil ama özellikle Kupa ve Şampiyonlar Ligi çok çok zorlu oluyor. Finalleri özellikle kupada yarı final ve finaller çok çok etkili rakipler geliyor. Ve tabii kart cezalısı, maç cezalısıysa büyük sıkıntı yaşıyorsunuz, onu söyleyelim. Arkadaşlar akşam, e, yirmi yirmiden sonra büyük bir ihtimal sezon sonu değerlendirme videosu yapacağım. Federasyonun durumumuz çok kritik. Maçı almamız lazım. Alırsak, yani yenersek çok büyük bir ihtimal en iyilere çıkacağız. Alamazsak, e, elmasta kalacağız arkadaşlar. Umarım çok farklı bir skorla galip gelir ve seneye, daha doğrusu diğer sezon en iyilerde mücadele ederiz. Sizleri üç bir dört bir bir formasyonuyla bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.